Değerli izleyenler merhaba. Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeynep Hanım.
Hocam ben artık son günlere yaklaşınca sizinle uzun uzun nasılsınız diye sorma faslını geçmeye yakın bir hale büründüm. Çünkü hani sürekli kolumdaki saate bakar gibi zaman geçiyor, zaman geçiyor, zaman geçiyor, aman geçmesin ucundan yakalayalım, mümkün olduğunca değerlendirelim diye. Yine önemli bir konuyla değerli izleyenlerimizle buluştuk e, bu programımızda da. Anne baba hakkından bahsedeceğiz. Şimdi bir kalıp olarak zihnimizde var olan bu şeyin gerçek anlamda bize yüklediği sorumluluk ne? Bir Müslüman olarak, bir insan olarak biraz bunları konuşalım istiyoruz. Evet dilimizde ama aklımızda mı, kalbimizde mi? Ona da bakalım bir parça. Çünkü ister istemez anlattıklarınızla, yani yazılı olan, kayıtlı olan bilgiler bir tarafta, hayatımız bir tarafta, onları ne kadar örtüştürüyoruz diye bir problemimiz de var. Ee, ama bize dinimiz bunu bir sorumluluk olarak neden böyle yüklüyor, ne söylüyor, sorumluluğumuzun ölçüsü, boyutu nedir, bu hangi kaynaktan geliyor bize diye soruyorum.
Evet. Şimdi tabii biz e, anne babamıza karşı saygımız oranında yaratıcımıza karşı e, hürmetkar sayılıyoruz. Çünkü Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Allah'ın rızası ana babanın rızasında, Allah'ın öfkesi de ana babanın öfkesindedir. Bakın yani e, ana babaya karşı tavrı e, Rabbimize karşı tavırla sanki birlikte zikrediyor burada. O nedenle çok dikkatli olmak gerekiyor. Ee, yine Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinde hepimizin işte o anne babaya öf bile dememe e, şeklinde bildiği ayeti kerimede e, şöyle başlar ayet. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Yani Rabbin şöyle hükmetti: kendisine ibadet etmenizi ve anne babaya iyilikle davranmanızı. Bakın Allah'a ibadetten hemen sonra gelen bir sorumluluğu burada görüyoruz. Şimdi aslında ne kadar yakın olursa olsun hiçbir akraba ya da dost anne babanın yerini tutamaz. Anne babamız hakkında yaptığımız dua nasıl makbulse aynı şekilde onların sahip oldukları nimetler adına yaptığımız şükürler de geçerlidir. Eğer bir insan anne babasına karşı evlatlık görevini gerçek anlamda yerine getirememişse onun yapacağı tek şey dilini onlar adına hayırda kullanmaktır. Yani Allah'ım yaptığım hamdlerden, tesbihlerden, istiğfarlardan onlar da istifa, istifade etsin diye dua etmektir.
Hazreti Süleyman'ın e, bir duasına yer verilir Kur'an-ı Kerim'de, Neml suresinde. Şöyle geçiyor. Rabbim gerek bana gerekse ana babama verdiğin nimete şükretmeye beni muvaffak kıl. Yani biz sadece kendimize verilen nimetlere değil, anne babamıza verilen nimetlere karşı da şükretme yönünde bir yakarışta bulunuyoruz Hazreti Süleyman'ın bu duasını yaptığımız zaman. Ee, bir de şöyle bir durum var tabii. Anne babanın aslında gönlünü alma çabası bir e, imtihan sürecidir diyebiliriz. Yani bu bir anlık bir durum değil. Yani bir anlık memnun ettik, tamam bitti gibi değil. O bir süreçtir ve biz bu süreç içerisinde bütün tavırlarımızı e, gözden geçirmek, davranışlarımızı, sözlerimizi hepsini gözden geçirmek durumundayız. Son nefese kadar bıkkınlık göstermeden ve karşılığı sadece Allah'tan beklenerek yerine getirilmeli bu hizmetler. Adeta onlar cennet ya da cehennemle aramızdaki köprü konumundalar. Yani rızalarını elde etmeye çalışacağız ve bu uğurda kibir, utanma ya da başkalarının ne derler gibi düşüncelerine asla prim vermeden bunları yerine getireceğiz. Hani zaman zaman söylüyoruz, cennete götüren yollar var. E, hadis-i şeriflerde bunlar işaret edilir. İşte o yollardan birisi de ana babaya saygı gösterme yoludur. E, bir başka husus burada ana babanın, hani ana babaya karşı gösterdiğimiz saygı veya saygısızlık karşılığı önemli ölçüde dünyadayken e, görülen hususlardandır. Yani ahirete intikal eden kısımlar da var ama yani biz mutlaka belki hayatımızda tecrübe etmişizdir. Anne babasına karşı saygısızca davranan, onları ihmal eden insanların yaşlılık dönemlerinde de kendi evlatlarından aynı muameleyi gördüklerine şahit olmuşuzdur. Mesela akraba hakkı ile ilgili de Peygamber Efendimizin benzer bir hadis-i şerifi var. Şöyle buyuruyor. Dünyadayken karşılığı e, yerine gelen veya karşılığı görülen e, davranışlardan birisi de kişinin akrabalarına karşı gösterdiği ilgi veya ilgisizliktir diyor. Yani bunu insan bir şekilde hayattayken e, buna şahit oluyor. Tabii burada şunu da ifade edelim. Anne hakkı baba hakkından üç kat daha üstün. Bunu Hazreti Peygamber hadis-i şerifinde e, ifade buyuruyor. Onu da alimler şöyle izah ediyorlar. Annenin e, hakkının üç kat fazla olmasını, hani annenin karnında çocuğu taşıması ayrı bir e, süreç. Doğum süreci var. Bir de doğumdan sonra çocuğunu emzirme süreci var. Bu üç sürece karşılık e, üç kat onun hakkı daha fazla oluyor.
Hocam, izninizle araya girebilir miyim?
Ee, buyurun.
Şimdi siz böyle söyleyince şunu düşündüm. Biz e, burada aslında o kadar bazı şeyleri normalleştiriyoruz ve karşısında gelecek mükafat veya cezayı o yüzden o kadar göz ardı edebiliyoruz ki mesela anneliğin güçlüğünden bahsederken işte e, çocuğu taşıma, dünyaya getirme ve ondan sonra ilk aylarında ya da ilk yaşında e, süt vererek ona eşlik etme, hayatta eşlik etme meselesini biz çok kadınlık fıtratının kendi içinden ve zaten olması gereken bir şey olarak düşünüyoruz. Yani belki bir anne çocuğuna şefkat gösterirken aslında bütün o yaşadığı zorluğa rağmen bunun bir mükafatı olacağını düşünmeyebilir bile. O kadar normalleştiriyoruz. Fakat bu hiç Rabbimizin e, demek ki çok değer verdiği bir şey.
E, tabii Kur'an-ı Kerim'de aslında buna işaret edilir. Hamaletu ummuhu vehnen ala vehnin. Yani annesi yavrusunu karnında bin bir sıkıntıyla taşıdı şeklinde ayet-i kerimede buna işaret edilir. E, tabii sizin dediğiniz gibi yani kadın olmanın sanki doğal bir e, refleksi, doğal bir e, sonucuymuş gibi algılanıyor genellikle annelik fıtratı ama burada tabii evlada bakan bambaşka bir boyutu var. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var bu anne baba hakkı ile ilgili. Pek çok var da yani burada tabii birkaç tanesine işaret etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Anne babasından her ikisi veya birinin yaşlılık dönemine yetişip de onların dualarıyla cennete giremeyene yazıklar olsun buyuruyor. Bakın çok dikkat çekici bir ikazdır bu. Yani adeta cennetin kapısı ayağımıza kadar gelmiş. Ee, bir tek bizim o kapıyı adeta kapısı kapı kolundan tutup açmak kalıyor bize. Fakat biz bunu ihmal ettiğimizde e, çok büyük bir hüsrana e, uğramış oluyoruz. Burada şunu da ifade edelim. Annelerimizin, babalarımızın dindarlığını ölçme gibi bir sorumluluğumuz yok. Yani onların dindar
Onu soracaktım hocam. Yani evet, şimdi bir e, saygı dediniz. Saygıdan kastı az çok anlıyoruz ama onlarla ilgilenme sorumluluğumuzu birazcık daha netleştirip somutlaştırmanızı rica edecektim. Bir de evet, onların e, dindarlığı, Müslümanlığı meselesi bizim sorumluluğumuzda mı yine? Yani o ilişkide acaba durum ne?
yok. Onların e, ne kadar dindar olup olmadıkları kendilerine ait bir husustur. Allah'la kendileri arasındaki bir konudur. E, biz onlara karşı tavrımızda onların dindar olup olmamalarına göre bir ölçü ortaya koyamayız. Yani bizim evlat olarak sorumluluğumuz bellidir. O sorumluluğu biz yerine getirmek durumundayız. Ama onlar kendileri bazı dini yaşayış konusunda ihmalkarlıkları olabilir. Onlar o hesabı ayrıca kendileri Allah'la aralarında tutacaklar. O bizi ilgilendirmiyor. Peygamber Efendimizin hayatından bir örnek var. Bir sahabiyle ilgili onu aktarayım burada. Şimdi Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ı biliyoruz. Allah Resulü'nün eşi, Hazreti Ebu Bekir'in kızı.
Hazreti Ayşe'nin bir ablası vardır, Hazreti Esma.
Hı hı.
Aralarında yaklaşık on yaş kadar bir fark olduğu aktarılır. Şimdi Hazreti Ayşe'nin annesiyle Hazreti Esma'nın annesi farklı. Babaları e, Hazreti Ebubekir, anneleri farklı.
Hı hı.
E, Hazreti Ebubekir önce Hazreti Esma'nın annesiyle evlenmiş, ismi Kuteyle. Daha sonra o Müslüman olmamış. Sonra ondan boşanıp e, Hazreti Ayşe'nin annesiyle evleniyor. E, fakat Hazreti Esma tabii Müslüman olmuş, hicret etmiş. Medine döneminde bir gün e, annesi ziyarete geliyor kızını. Elinde de hediyeler var, kapıyı çalıyor. E, o sırada tabii Hazreti Esma annesini görünce, yani o sırada Müslüman değil annesi, içeri alıp almamakta tereddüt yaşıyor. Acaba doğru mu yaparım, yanlış mı yaparım diye. Ve Peygamber Efendimiz'e haber gönderiyor. Böyle böyle annem geldi, ne yapayım, içeri alayım mı? Hazreti Peygamber cevap gönderiyor. İçeri alsın, hediyelerini kabul etsin, ona ikramda bulunsun diye. Ve bunun üzerine de ayet-i kerime nazil oluyor. Mealen şöyle, e, sizinle din hususunda ve sizi yurtlarınızdan çıkarma konusunda savaşmayanlara adaletle ve iyilikle muamele etmenizde sakınca yoktur. Allah adaletle davrananları sever anlamında ayetle nazil oluyor. Yani bizim e, tavrımız onların dini yaşantılarını dikkate alma anlamında değil. Ama şu var tabii ki, bizi Allah'a karşı isyana sevk etmedikleri sürece, Allah'a karşı e, şirke ya da benzer bir isyan tavrına bizi zorlamadıkları sürece onların emirlerine, onların hizmetlerinde olacağız. Ama böyle bir
Anne babaya karşı sorumlulukta bir kırmızı çizgiden bahsedecek bir madde var orada da.
evet, evet, evet. Ona bizi zorladıklarında o, o emre karşı gelebiliriz. O emre uymak zorunda değiliz. Yani geleceğiz zaten tabii ki öyle bir emir olursa ki sahabe döneminde de bunun örnekleri ilk Müslümanlar içerisinde yaşanmıştır. Ee, burada tabii dediğimiz gibi e, biz kendi dönemimize göre, kendi örfümüze göre e, hangi hizmetleri onlara yapmamız gerekiyorsa, yani dinen de mutlaka ortaya konmuş kurallar var. E, en azından hani hallerini, hatırını sormaktan tutun, e, maddi anlamda e, muhtaç olduklarında onların ihtiyaçlarını karşılamaya, e, en azından mesela şunu yapmayalım. Gidip yüz yüze görüşme imkanı varken telefonla geçiştirmeyelim. E, yani çünkü bir defa eğer e, vefat haberi gelirse bir daha geri dönüşü olmuyor. Ondan sonra geriye dönüp de keşke zamanında şunları yapsaydım, şunları ihmal ettim, bu e, durumlar olmasaydı gibi bir hayıflanmanın e, anlamı da olmuyor. Onların bazı yaşlılıktan kaynaklanan bazı tavırları bizi belki ilk başta zorlayabilir ama e, onlara sabırla katlanmak gerekiyor. O sabrın da bir karşılığı var sonuçta. Yani yaşlılık halinde e, hiç kimse e, bir başkasını üzmek e, ya da bir başkasına kızmak böyle bir şey hayatında istemez. Yani o psikolojinin getirdiği bir tavır olabilir. Onu da anlayışla karşılayıp mesela diyelim ki bir, bir şey söyledik, anlamadılar, tekrar ettiriyorlar.
e, hemen böyle efendim e, duymadın mı işte kaç defa söyleyeceğim gibi kaba tavırlar yerine tekrar söylemeye hemen e, kendimizi alıştırmalı ve e, o sabrı onlara e, hissettirmeliyiz.
Hocam, e, bugüne kadar programlarımız boyunca pek çok konudan bahsettiniz. Bir şey, yani doğrudan bu akşamki konu içinden bir şey söylemiyorum ama her şeyin her şeyle, her kavramın her kavramla alakasını fark ediyor insan siz anlattıkça. Hiçbiri müstakilen tek başına uygulanabilir değil zaten. Yani bugüne kadar anlattığınız e, kul hakkı, ibadet, e, oruç, namaz, zekat, e, nezaket, bütün bunların harmanlanması bir Müslümanı ortaya çıkarıyor. Ee, anne baba hakkın uygulama alanları da galiba bütün bunların hepsinin bir araya geldiği, e, sabra da ihtiyaç duyulan bir şey. Peki e, bununla ilgili müjdeler nedir hocam? Gerçi en başta söylediğiniz şey zaten konuyu gayet net açıklıyor. Yani e, Rabbimiz kendisine davranış biçimiyle neredeyse eş tutar halde anne babamıza karşı yakınlığımız veya onları üzecek tavır sergilememizin kendisine yönelik yapılan hareketlerle neredeyse eş tuttuğunu söylüyor ama e, insan imtihan dünyasında olduğunu bilse de zaman zaman zorlanıyor. Çünkü hayatımızda pek çok şey bir arada. Yani şunu diyebilir insanlar: zaten pek çok sorumluluğum var. Ben de bir ev kurdum. Çoluk çocuğum bir taraftan, eşim bir taraftan. Kadın olsun erkek olsun fark etmez. E, bütün bunların içinde E, büyüklerimizin hassasiyetlerine cevap vermekte güçlük çekebiliriz. Müjdeler bize o anlamda iyi geliyor. Kalbimizi de yumuşatıyor yani. Hani tıpkı e, çocuklara şefkat gösterme hususunda olduğu gibi genel olarak kalbimizi yumuşatan şeyler oluyor müjdeler.
Evet.
E, burada bize ne söylersiniz?
Bir hadis-i şerif burada hemen aktarayım. Ee, Peygamber Efendimizin huzuruna bir kişi geliyor ve şöyle soruyor. Ya Resulallah, annem iyice ihtiyarladı. Ben onu kendi ellerimle yediriyor, içiriyor ve sırtımda taşıyorum. Acaba bu yaptıklarım karşısında mükafata hak kazandım mı? Peygamber Efendimizin cevabı şu. Hayır, bu senin yaptıkların annenin senin üzerindeki haklarının çok azına karşılık gelir. Fakat Allah sana bu az iyilik karşısında çok sevap lütfeder. Şimdi bakın hani e, yerine tamamen yüzde yüz getirmemiz mümkün değil diyoruz. Bu bizi asla bir moralsizliğe, ümitsizliğe sevk etmemeli. Fakat Rabbimizin lütfu o azın içinde. Hani bereket demiştik ya, biz samimiyetle, iyi niyetle onların duasını, onların hoşnutluğunu kazanmak için davrandığımız sürece Ortaya koyduğumuz az bir davranış katlanıyor, katlanıyor ve Allah katında bizim belki de tahmin edemeyeceğimiz boyutlara kadar e, dönüşebiliyor. O nedenle asla hizmetten geri durmamak lazım ve dualarını almaya bakmak lazım Zeynep Hanım. Anne babanın hem duası hem bedduası evlat için çok etkilidir. Onların bedduasını almaktan kaçınmak durumundayız ve kısa da olsa dualarını almak bizim için büyük bir ferahlık vesilesi olacaktır. Hani bazı anne babalar evlatlarına kızdıkları zaman bile Allah senin iyiliğini versin derler.
Evet.
Yani bu, bu cümlede bile aslında bakın bir hoşluk vardır. Yani kıyamazlar çocuklarına. Ee, bu tabii Rabbimizin onların e, fıtratlarına koyduğu bir merhamet e, göstergesidir. İnşallah e, onların dualarıyla e, cennette güzel karşılıklar elde ederiz.
Amin inşallah. Hocam az önce vermiş olduğunuz örnekte dediğiniz gibi yani bu ümitsizlik değil, oradaki sevabın bereketinin peşinde olmak meselesi. Yani bedenimizle, malımızla, her ne ise varlığımız onunla hizmet ettiğimizde dahi tam olarak bize emeklerinin karşılığını, üzerimizdeki hakların karşılığını ödeyemiyoruz. Ee, yine daha önceki programlarda hani bereket konusunu konuştuğumuzda söyledikleriniz vardı. Aklıma e, bir taraftan bu geldi. Ee, biz iki dünyayı birbirinden ayırarak değil, bütünlük içinde yaşayan insanlarız aynı zamanda. Ee, bu dünyamızı da bereketlendiren, e, işlerimizi yoluna koyan bir şey mi olmuş oluyor acaba? Anne babamızla, ebeveynimizle iyi ilişkiler içinde olmak, hal hatırlarını sormak ya da her ne ise elimizden gelen şartlar içinde ona gayret ediyor olmak.
E, kesinlikle. Yani bereket kapılarından birisidir. O bizim işte bereketim hatırlarsanız nicel bir tutum olarak değil de yaşanılan bir durum olarak e, tarif etmeye çalıştık. Yani sayıya bağlı, e, sınırlı bir durum değil bereket. E, bizim aile huzurumuz, iş ortamındaki e, huzurumuz, e, elimize geçen az miktar bir e, gelirin çok gelir gibi bize, bize yansıması, evlatlarımızın bize karşı saygılı davranması, bakın bunlar hep bereketin yansımaları. İşte burada yine anne baba hoşnutluğunun etkilerini görüyoruz. Tam tersine Allah korusun anne babanın bize karşı bir e, bedduası söz konusu olursa o zaman o bütün kapılar kapanıyor. Bakıyoruz, acaba benim evimde neden huzursuzluk var? Neden evladım benim sözümü dinlemiyor? Neden benim işimde e, bir hayır gelmiyor? E, gibi sıkıntılarla, e, serzenişlerle bu sefer boğuşuyoruz. O bakımdan e, buna özellikle dikkat etmek lazım. İçimizi ferahlatmak istiyorsak, huzur bulmak istiyorsak anne babalarımızın dualarını alacağız.
Hocam tersten bir şey sorabilir miyim şimdi? İnsan takdir edildiği zaman hayırlı işlerine devam etmekte daha kolay yol alabiliyor hakikaten. Yani anne babanız evladından Allah razı olsun, hep yüzümü güldürüyor filan diyerek bizi e, taltif ettiklerinde bu sözlerle memnun oluyoruz, mutlu oluyoruz, teşvik ediyor bizi bu sözler ve devam edebiliyoruz. Ama yani insanoğlu netice itibariyle e, yanlışı da doğrusu da var. Diyelim ki e, bir evlat, evlat olarak elinden gelen kendince her şeyi yapıyor, yapmaya gayret ediyor. Bunu da yapmış olduğunu varsayalım. E, ama bir taraftan netice itibariyle anne baba dediğimizde bir kul gene de mutlu olmuyor veyahut e, rahatlamıyor, e, kötü söz söyleyebiliyor belki, e, aşağılayıcı sözleri olabiliyor belki. Bu durum karşısında insan nasıl bir tavır takınmalı?
Ee, özür dileyeceğiz Zeynep Hanım. Yani anne babalarımız e, bize her zaman affederler. Yani bakın e, yine onların işte Rabbimizin merhametinin bir yansıması olarak bunu düşünmek lazım. E, yani bir evlat samimi olarak gerçekten pişmanlık ifadesiyle annesinden babasından özür dilediğinde, gidip onların elini öptüğünde, e, yani bunu hissettirdiğinde zaten o anne babanın e, öfkesini sürekli tutması, kızdıysa bile o hoşnutsuzluğunu devamlı kılması pek düşünülemez. Çünkü canından bir parça. Yani e, hiçbir zaman hiçbir anne baba ben evladının kötülüğünü düşüneceğini zannetmiyorum. Her zaman onların iyiliği için e, mutlaka dua eder. E, ama burada tabii kusurlu olanlar genellikle ihmalkar olanlar <laughs> evlatlardır. E, onlar işte o yaşadıkları stresin etkisiyle belki biraz e, acelecilikle veya bir başka etkenden dolayı e, o hizmetlerinde kusurlu davranmış olabilirler. E, bu da bizim insani tarafımızdır. Hem yani bakın bu kusuru işlediğimizde hem Allah'a karşı bir Allah'tan bağışlanma dilememiz lazım, hem, hem de anne babamızdan özür dilememiz lazım. Yani bu e, bizim Rabbimize karşı da bir e, olumsuz bir da, tavır takındığımızı gösteriyor. Çünkü anne baba
Yani diyorsunuz ki hocam dünya imtihan dünyası ve herkese, ana babaya da evlada da her şartta sabretmek düşüyor.
kesinlikle. Ki bunun karşılığını da Rabbimiz bize zaten e, ahirette fazlasıyla verecek. Hiçbir iyilik karşılıksız kalmaz.
Amin inşallah. Buna iman ettik zaten. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Hoşça kalın değerli izleyenler.
Hoşça kalın.